Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzun ikinci partını çekeceğiz. App Inventory uygulamamızın, stok takip uygulamamızın. Şimdi arkadaşlar, önceki bölümde yarı muamele eklemiştik. Bu bölümde de tedarik firmalarını ekleyeceğiz. Ben tedarik firmaları için bir tablo oluşturdum tedarik firmaları diye. ID, firma adı, vergi no, adres, firma logo ve kapak fotoğraf olarak verileri ekledim. Menü kartıma da arkadaşlar sayfayı import ettikten sonra, tedarik firmaları kartımı import ettikten sonra update, add ve delete açık bıraktım. Sütun ayrıntılarından ID'yi key yaptım. Firma logosu ve image olarak kaldı. Kapak fotoğrafı, diğerleri text. Adresi arkadaşlar type'ını adres olarak seçtim. Firma ID'yi de görünmez olarak yaptım. Unique ID olarak gösterdim açılış ID'sini. Hepsini arkadaşlar zorunlu olarak girişte kullanılmasını söyledim. Adresi de arkadaşlar PII işaretleyerekten hücre içerisinde PII olarak adresi hemen tanımlayacak. Sonra UX kısmına geldim. Tedarik firmaları adında bir sayfa oluşturdum arkadaşlar. Şöyle sayfa oluşturdum. Tedarikçi firmalar diye. Bunu referansa gönderdim. Kart olarak seçtim. Kartta arkadaşlar fotoyu seçtim. Şöyle hemen göstereyim. Show Preview'ı açıyorum. Show Preview'de arkadaşlar şöyle bu şekilde gözüküyor. Şu kısma tıkladığımda firmanın adını, buraya adresini, buraya logosunu, buraya kapak fotoğrafını fit olarak yaptım arkadaşlar. Komple ekran tıkladığımda da detaylara git olarak seçtim. Burada arkadaşlar artıya basarak yeni firma ekleyebiliyorsunuz. Aşağı devam ettiğim zaman firmayı da zaten referansa gönderdim. Detaylar sayfasına ya da arkadaşlar otomatik oluşturuyor. Bunu kart olarak kullan dedim. Bu şekilde kart olarak geldi. Şöyle tıklayalım. Detaylar kısmı böyle. Burası yine kapak fotoğrafı, firma adı, adresi, açıklama kısmını arkadaşlar boş bıraktım. Action 1, Action 2 boş. Sadece şuraya şu kısmı arkadaşlar harita konumunu ekledim. Bakın şöyle tıklayınca haritaya. Haritalara gidiyor. Firmanın bilgileri geliyor aşağıda. Sürüş bilgisi falan da veriyor. Arkadaşlar spesifik column order yaparak aşağıya hangi verilerin geleceğini seçtim. Normalde arkadaşlar spesifik yapmazsanız bütün veriler geliyor. Hepsini sildim arkadaşlar. Sadece vergi no'yu açtım. Çünkü diğerleri zaten yukarıda mevcut. Arkadaşlar şu nested from the 5, yani şu sayfalardan yan yana web sürümünde kaç tane açılsın diye. Şunu da arkadaşlar side by side yaptım. Yani açıklaması artı değeri böyle yazıyor. Split view zaten otomatikme Swap show mod gösterdim ve desktop modda desteklensin dedim. Firma display name'ini de şu şekilde yaptım.
Sonra arkadaşlar buradan sonra şeye gittim. Firmalara. Tedarikçi firmaların formuna gittim arkadaşlar. Formlarda da yine site by site yaptım. Otomatik zaten sayfa stili. İsterseniz tab yapabilirsiniz. Yani üstü açılır. Yani şöyle yapalım, göstereyim. Bakın şöyle komple açıldı burada. Şöyle tedarik firmalarına gidiyorum. Tedarik firmalarına şöyle bastığım zaman böyle açılıyor. Şurada Add'e bastığım zaman arkadaşlar şöyle açılıyor. Otomatikmen tab olarak yani bu. İsterseniz simple tek başına diyebilirsiniz. Veyahut da sayfa sayfa yan yana açılabilir diyebilirsiniz. Şunu da internetten araştırıp arkadaşlar bulabilirsiniz. Sonra burada geri otomatik tedarikçi firmaların sayfasına gidecek. Ekranı da şöyle kayıt ekranı olarak yaptım. Aslında firmanın şey adını da tedarikçi firma aslında adını da şeye ekledim. Şuradan aldım. Tedarikçi, şurada tedarikçi firmalara. Şurada arkadaşlar app adını aldım. Link to view adını. Şunu kopyaladım ve şuraya arkadaşlar yapıştırdım. Menüden basınca açılsın diye. Sonra arkadaşlar böyle açıldı. Hepsinde dediğim gibi data kısmında zorunlu olarak işaretlemiştim. Buradan bir veri girişi yaptığınız zaman şöyle tıklayın, bakın hepsi zorunlu diyor. Basınca arkadaşlar hepsine giriş yapıyor ve tedarikçi firmalar sayfasına bu ekleniyor. Bu kadar arkadaşlar. Üçüncü videomda da yarı mamul tablosunu ekleyeceğim. Yarı mamule ürün girişi yapacağız. Yarı mamulde tedarik firmasını seçerken ise tedarik firmasının bilgilerini tedarik firmaları sayfasından otomatik açılır listeyle alacağız. Adet kullanımı, yarı mamul adı ve kaç tane kullanıldığını yazdım. Burada arkadaşlar hangi ürün için kullanıldığını da şöyle hemen belirtebiliriz. Yani sonuçta bir tane ürün yapmıyorlardır. Hangi ürün şöyle. İşte bundan sonra siz kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Üçüncü videoda görüşürüz.